Türk erkeğinin dansa olan mesafesi nasıl kırılır?
O öyle değildi.
<laughs> Öyle değil değil şimdi. Türk erkeği dansa Tamam.
Yok öyle değildi. Öyle değildi. Şimdi şöyle söyleyeyim. Biz dünya turnelerine gittiğimizde bizim gibi dans toplulukları, rakiplerimizi demeyelim, aynı kulvarda.
Hı hı.
Diyelim ki bir İrlandalı dans topluluğunda bir düz sırada 4 kadın dansçı, bir erkek, 4 kadın, bir erkek şeklinde diziliyor.
Hı hı.
Çünkü erkek dansçı sorunu var. Ama Anadolu Ateşi o dans toplulukları içerisinde gelmiş geçmiş en çok erkek dansçı barındıran topluluk olarak başladı.
Hı hı.
Şimdi böyle bir sorun var. Okullarda özellikle daha çok kız çocukları dansı tercih ediyorlar. Erkekler futbolla çok ilgililer. Benimkiler dahil.
Evet.
<clears throat> Bu bir moda akım olmalı ama yine biz dünya halkları içerisinde erkekleri dans eden bir kültürüz.
Hı hı.
Zeybeklerle büyümüş bir topluluğuz.
Tabii ki.
Halaylarla cergebers, yani bir kadın bir erkek dizilerek oynarız.
Hı hı.
Yani oynamayan yoktur. Ama dansın algısı modern danslar ve bale bağlamında düşünülünce orada bir sorun var.
Hı hı.
Ama Anadolu Ateşi hem modern dansın hem balenin imkanlarını kullanarak yaptığı için bizde dans eden erkek çocukları da çok mutlular.
Hı hı.
Ama tabii okullarda ciddi bir şey var. Bu dizilerden kaynaklanan, futboldan kaynaklanan şeyler.
Hı hı. Ama hayır, şöyle de bir erkek adam dans eder mi algısı var maalesef, çok üzücü olarak. Siz evet bunu kırıyorsunuz.
Nasıl zeybek yapmaz erkek adam?
Zeybek yapar.
<laughs> Allah. Nasıl Kafkas yapmaz? Nasıl halay, nasıl o Karadeniz'i şey gibi, fişek gibi nasıl yapmaz?
Evet, Kafkas. Evet.
Yani
Diğer tür danslar peki?
o kastettikleri bale yani ya da diğer dans disiplinleri.
Hı hı.
Onlara belki, onlar kendilerine yakıştırmıyorlar.
Ama yakıştırmaları lazım.
Biz gelince bu algı da kırıldı zaten işte.
Evet evet, kırıldı. İşte daha da kırılması için okulları olan biri olarak ne önerirsiniz ailelere mesela?
Şey yetiyor. Bir temsili izlemek yetiyor. Gelip bir gösteri izledikleri zaman, yani her temsilde mutlaka o gün birçok çocuk kaydolmak için şeye gelir, okula gelir.
Hı hı.
Erkek çocuklar kılıç danslarını, savaşlı bölümleri seviyorlar küçükler.
Hı hı.
Öyle başlayıp ondan sonra devam ediyor. Yani bunu değiştirmenin yolu daha yaygın Anadolu Ateşi izletmek insanlara.
Hı hı. Bir yerden başlamak ama yani.
Evet.
Şahane. Peki sizin oğullarınızın dansla arası nasıl? Ben sahnede görüyorum, genelde hep onlar da çıkıyorlar finalde.
Evet. O selam bölümünde benimle oluyorlar.
Evet.
Atlas okuldayken oynadı. Anadolu Ateşi repertuarını oynadı. Kendi okuduğu okulda biz ders veriyorduk. Biz bazen bazı okullara hoca gönderip ders de veriyoruz okullarda da.
Çok güzel.
Orada yaptığı, işte doğum gününde de yaptığı konuşmada Troya'da oynayacağını, zeybek yapacağını ve artık aktif olarak dansçı olacağı sözünü bana değil bütün topluluğa verdi.
Verdi.
Var, altyapıları var yani biliyorlar. Ares'in de Güney'in de yani ama Güney
Peki ne olmak istiyorlar?
çok futbol tutkunu.
O şey, Rodin'le de çok yakınlar.
İşte Rodin'le Güney çok iyi anlaşıyorlar bu konuda.
Çok yakınlar.
Evet, evet.
Rodin'i de çünkü görüyorum sahnede.
<laughs> Evet.
O da geliyor bazen finalde selamlamaya ama futbola çok düşkünler.
Evet. Evet. Büyüdükçe bir yol haritaları oluşuyor.
Hı hı.
Onları yönlendirmek yanlış bir şey. Kendi eğilimlerini kendileri belirleyecekler.
Hı hı.
Atlas edebiyata meraklı, sanatta, sanat tarihine meraklı, felsefeye meraklı. Futbol ayrı bir etkinlik olarak şeyini kaybetti artık. Yoğunluğunu kaybetti. Güney'de devam ediyor. Bir iki yıl sonra Güney'de aynı şey olacak. Ares de aynı şekilde. Ares'in dünyası başkadır. O ayrı. O şey. Hiç futbol sevmiyor. Aynı benim çocukluğum gibi.
Hı hı.
Ben de hiç futboldan hoşlanmazdım. Ama onlar sayesinde maç izler oldum. Futbolcu isimlerini biliyorum falan. Futbolla ilişkim o kadar berbattı ki. Yani benimle dalga geçiyorlar. Hakemlerin burasında böyle sprey gibi bir şey var ya.
Aha.
Böyle itiraz edince hakem onu çıkarınca ben şey sanıyordum. Yüzüne sıkacak herhalde. Çok itiraz ediyor.
<laughs> Yok artık.
Sonra adam yere çizgi çekti. Yani o kadar biliyorum ben futbolu. Ve çok gülüyorlar.
Futbolla hiç...
<laughs> Tabii tabii.
Ama
Baba bak biber gazı çıkardı. <laughs> Yani.
sizin aile ama müthiş bir sanat yani.
<laughs> Evet.
Bütün bir aile sanatçı. Hani çünkü
Yılmaz futbollu bir antrenör kadar bilen, yaşayan biri.
hı hı.
Rodin'e de oradan bulaştı.
Ondan geçti.
Tabii benimkileri de etkiledi.
E, ama edebiyat, baba edebiyat öğretmeni, dede biri kaymakam, biri belediye başkanı.
Evet.
Ailede herkes önemli bir şey yani ve bu torunlara geçmiş tabii ki.
Evet. O büyük dedemizde yani babaannemizin babası Mehdi dededen ve anneannemiz ondan kaynaklanan bir şey.
Evet. Hı hı.
O zaman Hakkari'ye Yön Dergisi ve çıkan periyodik yayınlar, Nazım Hikmet'in bütün şiirleri, o dönemin kültürünü etkileyen bütün edebiyatçılar bizim evde okunur bilinirdi.
Hı hı.
Bu zaten isimlerden belli. Benim babamın ismi Nazım Hikmet Erdoğan'dır. Rahmetli Namık amcam Namık Kemal'dir.
Hı hı.
Sabahattin dayımız var, o Sabahattin Ali'dir. Nazif amcamız Süleyman Nazif'ten gelir ismi. Kemal Tahir. Bu isimler hepsi o zaman onlar tarafından verilmiş ve şeylere okudukları yazarlara olan hayranlıklarıyla gelmiş.
Hı hı.
Ondan sonra tabii bu geleneği babamlar da sürdürdü. Yani şiir okunan bir ev, kitap okunan bir ev.
Hı hı. Çok güzel.
Zaten bir çocuğa kitap okutabilmek için kitap oku oğlum şunu yap bunu yap demek saçma bir şeydir. Yanında ne yaparsan o seni okurken görüyorsa tamam.
Direkt rol model aldığı için bu çok önemli.
Tabii. Bir de okuduğu bir şeyi okuyup tartışmak. Yani okulda bir kitap verilmiş olsun.
Hı hı.
Ne deniyor burada? Yani burada ne anlatıyor? İşte bu romandaki şey ne?
Hı hı.
Hangi ekolün, hangi çizginin ve neye karşılık geliyor? Onu da sohbetle yaptığımızda gözünde canlanıyor çocuğun.
Hı hı.
Okumakla birlikte okunan şeyi tartışmak da çok önemli.
Hı hı. Peki Mustafa Erdoğan nasıl bir çocukluk geçirdi?
<laughs>
<laughs> Tam bu noktada.
Yılmaz'ın şiirlerinde hepsi var. <laughs> Yani yolculuk.
Yolculuk.
Hakkari, Ankara, Hakkari, Ankara, evet iki, o tren giderken ayağımızın altından Anadolu coğrafyası kayıyor.
Hakkari, Ankara.
Bir de hiç uyumazdım ben, hep izlerdim nereden geçiyorsak.
Hı hı.
Şimdi yine bir Türkiye turu yaptığımda diyorum ki şimdi Kızılırmak'a geçeceğiz, şurada bir köy var. İleride de çok güzel balık yapan bir şey var.
Hı hı.
Köy restoranı. Hala duruyorlar bir de. Her tarafı öyle biliyoruz. Bu Anadolu kültürleri tanımamıza da, bu kültürleri tanımamıza da katkısı oldu. Hakkari'li olmak, Ankara'da büyümek, babamın tayini dolayısıyla bir gün Ağrı'da, bir gün Çankırı'da, bir gün Antalya'da yaşamak. Memur çocukları öyledir.
Hı hı.
Aslında senin tayinin çıkıyor, babanın değil.
Hı hı.
Sen yeni bir dünyaya dahil oluyorsun ve
Uyumlanmada zorlanıyor muydunuz?
işte benim sıkıntım oydu. Hakkari'de çok başarılı bir öğrenciyken Ankara'da başarısız oldum. Başarısız oldum dediğimde matematik 4'tü yani.
Hı hı.
Diğerleri hepsi iyi. Bir tek matematik 4.
Normal.
Bu yıllarca babamdan fırça yememi engellemedi tabii.
Sanatsal tarafı yüksek insanların hep matematiği bir düşük olur.
<laughs> Evet, aslında çok kötü bir şey bu.
İlginç.
Yani matematiği bize sevdiremedikleri için bence.
Evet, kötü bir şey.
Yani her şeyin kökeninde matematik var. Biz onu sayılardan ibaret bir şey diye algıladığımız için öyle.
Hı hı.
Ama
Aslında hayat matematik, yani matematiği bilmek çok önemli.
şimdi evet.
Peki yani küçükken ne olmak istiyordunuz? O anlamda sordum. Yani nasıl bir çocukluk geçirdiniz? O zamandan belli miydi aslında bu kadar başarılı bir topluluğu hayata geçireceğiniz?
Sahne meselelerine çok yatkındım. Çünkü böyle limon kasalarından sahne yapıp üzerine perde gelip işte Hacivat Karagöz oynatırdım apartmanın bodrum katında arkadaşlarıma.
Hı hı.
Öyle şeyler yapardım. Şeye meraklıydım, el fenerine şerit yapıp onu çekip böyle bir ilkel bir sinema aleti yapmak. Onlarla ilgiliydik.
Hı hı.
Yılmaz da hep onlarla beraberdi. Bir yazlık sinema vardı evimizin bitişiğinde. Bizim sinemaydı o.
Hı hı.
Yani bizim arsamıza yapılmış. Dolayısıyla sinema bizimdi. Yani her zaman bir loca bize ayrılmıştı. Gelen bütün filmleri izlemek. Bu müthiş bir şey. Görsel hafıza yaratıyor. Onun dışında ben doğayla çok tutkuluydum ve ziraat mühendisi olmak istiyordum.
Hı hı.
Çok severim doğayı, yaylaları, evet dağları falan.
Ziraat mühendisi çok ilginç.
Evet, dağcı Oldum, kayakçı oldum. Sporla çok ilgiliydik. Bizim şansımız lisede asıl şey noktası, belirleyici nokta.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi 12 Eylül darbesi oldu. Darbe her şeyi dağıttı. Ben Ankara'da okurken memleketime döndüm.
Hı hı.
Darbeden sonra. Zorunlu. Ama öyle bir şanslı olduk ki Türkiye'deki bütün iyi öğretmenler İstanbul'daki koca koca okulların, Kabataş Lisesi'nin en ünlü Galatasaray'ın hocaları sürüldüler ve çoğunluğu da Hakkari'ye, işte Tunceli'ye, Van'a, Doğu'ya sürüldü.
Hı hı.
Dolayısıyla biz birdenbire Türkiye'nin en iyi öğretmenlerinden eğitim aldık. O sene üniversite sınavına girdiğimizde Hakkari birinci oldu. Oransal olarak Türkiye'de en yüksek sayıda öğrenciyi üniversiteye sokan il Hakkari seçildi.
İnanılmaz.
Hocalarımız sayesinde, hocalarımız çok iyiydi. Bir de arkadaşlar, yoldaştık zaten.
Hı hı.
Onların öğretmen evlerinde biz onların ev bulmalarına yardımcı olurduk. Ondan sonra onlara yemek götürürdük. Hani bekar öğrenciye bakmak gibi.
Hı hı.
Onlarla dayanışmak gibiydi. Güzel sohbetlerimiz oldu ve bir sürü şeyi onlardan öğrendik. Bunun bize önemli katkısı var.
Peki sonrasında felsefe ve kamu yönetimi.
Evet.
Bu sizin isteğiniz miydi?
O hocaların marifetiydi. <laughs> Evet, evet.
<laughs> Ona yönlendirdiler.
Yani şey, daha popüler alanlar seçilebilecekken işte herkesin, doğudaki her çocuğun bir avukat özlemi vardı. Avukat olmak. Bu avukat olmak şeylerde, bizim bölgede yaşayan insanlarda bir tutku gibidir.
Hı hı.
Çok fazla tarihsel ya da toplumsal haksızlık geçirdikleri için mi kendilerini savunmak? Bir o vardı. Bir de doktorluk.
Hiç inan ben Ege'de doğdum. Bizde de aynı. Avukat ol. Yok yani niye avukat ol kodlanıyor çocuklara da anlamıyorum.
Evet. Bizimkini izah edebiliyorum. Sizinkini bilmiyorum.
İşte bizimkini de izah edin.
<laughs> Doktor olmak eksik sağlık şeylerinden kaynaklanıyor. Bir şeyde ne eksik olursa, yani hukuksuzluk yoğunsa, yani o zaman demokrasi Bodrum'da da yoktu, Muğla'da da yoktu yani 12 Eylül darbesi döneminden bahsediyorum.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bu hukuksuzluğa bir reaksiyon olarak avukat olursun. Salgın hastalıklar kol geziyorsa doktor olmak istersin. Cehalet varsa öğretmen olmak istersin. Bunlar aslında şey, sosyolojik olarak belirleyenler bunlar.
Hı hı.
Felsefeyi de zaten bir sol birikim var. Marksizm dolayımında uğraştığın şeyler var ama Marksizm bir bilimsel felsefedir, bir bilim felsefesidir ama diğerlerini de bilmek.
Hı hı.
Yani Antik Yunan'ı bilmek, Aristoteles'i, Platon'u ve yeni Platoncuları ve işte her şeyin sebebi olan o Batı uygarlığının temellerini bilmek.
Sokrates'i. Hı hı.
Onun avantajlarından bir de şu oldu. Ben mesela Homeros'u lisedeyken okudum. Ortaokulda antik dönemler okuyorduk.
Hı hı.
Beni Troya'ya iten şey de buydu zaten. Yani Homeros'u okuyup, İlyada'yı okuyup ondan sonra bunu sahneye koymak.
Yaşar abiye söylemiştim. Yaşar Kemal'e dedim ki Anadolu Ateşi'ni çok beğendi.
Hı hı.
2 gün üst üste geldi temsile. Bir defa geldi izledi. Yarın tekrar geleceğim dedi ama kulisten izleyeceğiz. Harbi açık havada kulisin burada ikimiz oturduk. Analizini yapıyor. Bak diyordu Mustafa, bu sahne dünya şaheseri. Bu. Bu halaylar. Kostümlerini hiç beğenmedim.
Hı hı.
O sahnenin. Şurası şöyle, şurası şöyle. Şey çok Anadolu Ateşi'nin destekleyicisi, yüreklendiricisi idi. Troya'yı yapacağım dedim.
Hı hı.
Yapamazsın. Meşhur küfür var ya. Yapamazsın.
Hı hı.
Dedim. <laughs> Tamam zordur dedi. Çok zordur. Bir de bir sürü batılı yapmış yani şey. Başın belaya girer.
Hı hı.
2-3 gün geçti. Ev telefonu çaldı, açtım. Yaşar abi. O zaman müziklerini de Zülfü yapsın. Dedim neyin abi? Direkt onu söyledi. O zaman müzikleri de Zülfü yapsın. Demek ki kaç gün düşünmüş. Zülfü Livaneli ile konuştuk. Zülfü abiyle dedim ki bak Yaşar abinin böyle bir emri var. Ben tamam koreografi yapıyorum ama müziği sen yapacaksın. Provalara geldi. Zülfü Livaneli ile provaları izledi. Ya dedim Mustafa ben bu kadar hızlı müzik yapamam.
<laughs>
Dedim ben de biliyorum ama bunu sen Yaşar abiye söyleyeceksin. Ben de öyle öyle. Yani şey siyasal, kültürel kimliğimizin oluşumunda felsefenin bir önemli katkısı var. Bu sahneye de yansıdı.
Ama kamu yönetiminde kesinlikle dedelerin eskisi var bence. Biri kaymakam, biri belediye başkanı.
Tamamen, tamamen. Tabii yani şimdi sen felsefe öğretmeni mi olacaksın? Hacettepe felsefe olduğu için de ben doktor da olunuyor diye bir şey uydurmuştum o zaman. Hani felsefe doktoru olmak.
Aha.
Sonra yenmedi bu. İlla ki işte şey kaymakam olacak. Kamu yönetimi okuyacaksın.
Çocuk
Okudum. Pişman değilim. Çok sevdim o kamu yönetimi bölümünde.
bence de güzel. Bence ama felsefe çok şahane. Peki çocukların ilgisi var mı felsefeye? Yani bir Aristoteles, bir Sokrates biliyorlar mı? Ve şu an hani o zamandan aslında günümüzü anlatmışlar.
Kesinlikle. Yer yer benimle dalga geçecek kadar da biliyorlar. Çünkü ben onlara işte bir tatildeyiz, bir yerdeyiz. Yani bugün bir şey öğrenmiş olmamız lazım. Yani bir tane şey araştırın.
Hı hı.
Elinizdeki iPad'leri faydalı şeyler için kullanın. Ödev veriyorum mesela. Diyor ki bugün Sokrates.
Hı hı.
Sokrates'in savunması. Sonra Aristoteles'e bakalım. Sonra güncel şeyler.
Hı hı.
Köy enstitülerini araştırın.
Hı hı.
Yani hep oyun, oyun, oyun ama bu istendiğinde çok faydalı bir alet. Ben de kitap okuyamadığım zaman cep telefonundan ya sesli ya da bir seminer dinliyorum.
Hı hı.
Faydalı da kullanılabiliyor.
Tabii ki.
Bu anlamda bir altyapıları var ama işte Atlas 99 aldı felsefeden daha 2-3 gün önce.
Daha ne olsun?
Tabii çünkü daha anaokulundayken çocuklar öğretmenleri bana şey derdi ya, çok fazla mitoloji konuşuyorlar ve bu kavramlar bizim bilmediğimiz bazı kavramları bile söylüyorlar.
Hı hı.
Doğru. Çünkü biz Homeros geleneğiyle büyüttük. Her yaz Akiles tümülüsü, Aşil'in tümülüsü Çanakkale'de Papazkoyu'ndadır.
Hı hı.
Her yaz oraya gideriz. Orayı bir ziyaret ederiz ve giderken de Ares daha çok küçükler. Baba o Aşil'in topuğundaki oku, Paris'in attığı oku bulabilir miyiz? Madem orada, muhtemelen orada da topuğunda duruyordur. Yalandan taşların altına o oku gömüp öyle buluyormuş gibi de oyunlar oynuyorduk. Çok ilgililer tabii.